Bu sene yaz tabii biraz geç geliyor ama çocuklar tabii dışarı çıkmaya başladı. Havalar daha da ısınacak. Ee, bu güneş çarpması dediğimiz durum çocuklar uzun süre dışarıda oynadığı zaman, özellikle güneşin dik olduğu saatlerde meydana gelebiliyor. İşte bir çocuk size geldiğinde işte başım ağrıyor, başım dönüyor, midem bulanıyor, karnım ağrıyor, halsiz hissediyorum gibi şikayetler geliyorsa ve bu çocuk uzun süre dışarıda oynadıysa biz hemen güneş çarpmasına şüpheleniyoruz. Böyle bir durumda çocuğu öncelikle soğuk duşa sokmakta büyük fayda var. Kıyafetlerin çıkarılması lazım ve çocuklar güneşte sıvısız kalabileceği için bunlara su, soda, daha böyle tuzlu içecekler vermemiz gerekiyor. Buna peki güneş çarpmasını nasıl önleyebiliriz? Çocukları böyle güneşin dik olduğu saatlerde mümkünse güneşin altına çıkarmayalım. Hangi saatler? İşte sabah onla akşam on altıya kadar olan saatlerde dikkat etmek gerekiyor. Daha gölgede oynamasını takip edebiliriz. Bir de böyle küçük çocuklara karşı aileler üşür mü kaygısı taşıyor. Bu çocukları dışarıda işte arabalarında dolaştırırken mümkünse çok kalın kıyafetler giydirmesinler. İnce battaniyeler örtsünler. Bu şekilde önlemlerini alabilirler. Baktı çocuğu soğuk duşa soktuk. İşte sıvısını destekledik ama şikayetlerinde azalma olmadı. Hemen en yakın sağlık kuruluşuna, kuruluşuna başvurmaları gerekiyor. Bazen böyle sıcaklık, vücut sıcaklığı da arttığı için ateş de olabiliyor ama bu gibi durumlarda ateş düşürücüleri biz önermiyoruz açıkçası.